Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Xiaomi Mop Pro uygulamasının tanıtımını Mi Home uygulamasıyla beraber yapacağım. Şimdi başlayalım. Şu an karşınızda Mi Home uygulaması yüklü. Burada Xiaomi ekosistemine dahil olan ilgili akıllı aletleri ekleyebiliyorsunuz. Mesela şu an benim evimde 3 tane Mi Home uygulamasına bağlı alet var. Bunlardan biri Mop Pro, ikincisi hava temizleyici, üçüncüsü de akıllı Bluetooth'lu sıcaklık ve nem ölçer. Burada detaylara şu artı tuşuyla ilgili cihazları ekleyebiliyorsunuz. Şu an ben ekleme safhasını geçeceğim. Çünkü her akıllı aletin farklı bir tanıtımı var. Birisinde A tuşuna basın, birisinde B tuşuna basın, birisinde hiçbir şey yapmıyorsunuz. Bu yönergeleri izleyerek Mop Pro'yu tanıttığınızı varsayıyorum. Burada Mop Pro'ya menüsünü tıklayınca burada şöyle, benimkisi haritalandırıldığı için renkli böyle bir harita çıkıyor. Burada haritanızı, odaları kendisi ilk çalıştırmadan sonra bölüyor. Şurada son süpürmedeki metrekare olarak alanı, kaç dakikada süpürdüğü ve şu anki mevcut pil durumu var. Burada başlat seçeneğimiz var. Burada modlar var. Sadece süpür, süpürge artı paspas, paspas. Mop Pro'da toz haznesi çıkıyor. Toz artı su haznesi çıkıyor. Ancak sadece su haznesi çıkmıyor. O yüzden bu mod Mop Pro'da, yani paspas, sadece paspas modu çalışmayacaktır. Bilginiz olsun. Mesela süpürge modunda turbo, sessiz, standart, orta var. Bu su düzeyini seçemiyoruz çünkü süpürge ve paspas toz haznesi takılı değil. Süpürge ve paspası tıklayınca aktif oluyor. Bu ana ekran bu kadar. Bir de şunlara bakalım. Bu tıkladığınız yerdeki bölgeyi temizliyor. Ancak böyle çembersel gözükmesine rağmen kare tarzı bir süpürme işlemi yapıyor. Yani döne döne temizleme değil de mümkün olan maksimum çemberin içine sığan kareyi temizliyor.
Bunu iptal ettik. Bir de bölgesel temizlik var. Bu da böyle. Burada da bir bölge seçerek orayı temizliyorsunuz. Şöyle, şöyle de çevirebiliyorsunuz. İlgili alanına gidip orayı temizleyebiliyor. Bunu da iptal edelim şimdilik. Burada menülerinde neler var onlara bakalım. İlk başta temizlik geçmişi var. Bakalım. Mesela şu ana kadar 30 saat çalışmış. 1340 metrekare temizlik yapmış. Toplam 105 temizlik yapmışım. 30 güne ilişkin kayıtları gösterir. Son 30 günmüş. Mesela son süpürme işlemi 11 metrekareyi 15 dakikada süpürmüş. Bakalım. Burada fark ettiğiniz gibi odayı ben ikiye böldüm. Çünkü şurada halı var, şurada halı yok. Mop Pro'da paspaslamayı halıda da devam ettirdiği için ben buraya ekstradan bir bölme koyarak paspası sadece burada yaptırıyorum. Burada süpürme işlemini yapıyor. Bunu da birazdan öğreteceğim. Odaları bölme ya da bölgeyi bölme. Mesela başka bir temizliğimize bakalım. Mesela bu da iki yeri seçerek hedef belirledim. O odaları girip temizledi. Şuradaki çıkıntılar ne dersiniz? Dolaplarınıza takılı olan aynalardaki yansımayı bir sonuç olarak göstererek burada da sanki oda uzuyor gibi gösteriyor. Ancak oda uzamıyor. Onu mecburen düzeltilemiyor. Bir sorun mu? Değil. Burada alanı süpür vardı. Burada alanı süpür ve paspas. Burada paspaslama çalışması yapmışız. Ona bakalım. Paspaslamada daha deminki gibi lineer bir robot gezmesi yok. Y şeklinde gezme yapıyor. Yani ileri gidiyor, geri geliyor, sağ, sol diye paspaslama işlemini yapıyor. Burası böyle planlanmış temizlik, planlanmış temizlik yapabiliyorsunuz. Burada bir kez temizleme süresi, planlanmış mod hangi modda, emiş ne olsun, temizleme aralığı tüm ev. Burada ilgili detayları seçerek yapabiliyorsunuz. Robot ilk çalıştığında zaten kenarları süpürerek, yani çalışma mantığı odanın sınırlarını gez, ondan sonra iç hacmi temizle tarzı. O yüzden yeni bir eşya veya Mobilyanın ayaklarını yükselttiniz, oraya girmez. Girmesi için kenarları süpür demeniz gerekiyor ki orayı girsin. Ama bazen o da işe yaramıyor. O zaman ben bölgesel temizlik olarak oraya yolluyorum. Mesela eskiden şu küçük alana girmiyordu. Buraya bölgesel temizlik koyarak mecburen oraya soktum. Ondan sonra oraya algıladı. Bu da aklınızda bulunsun. Yeni eşya değişimlerinde bu taktiği uygulayabilirsiniz. İkincil temizlik bütün süpürme işlemini yapıyor. Sonra aynı yeri tekrar süpürüyor. DND rahatsız etmeyin modu, yani akşam 23 ile sabah 9 arası çalıştıramıyorsunuz. <clears throat> Ses kapalı açık, robotun sesinin kapalı veya açık olması. Ses ayarları Türkçe var. Türkçe yükleyebiliyorsunuz. Haritayı anımsa, bu her süpürmede değişik nesneleri ve cisimleri algılayarak haritanızın güncelliğini korumasını sağlıyor. Sanal duvar ve sınırlanmış alan seçebiliyorsunuz. Yani o gün tabi iş yerinden de kontrol edebiliyorsunuz mobil veriden. Mesela salonun bir tarafında eşyanızı unuttunuz ancak orayı süpürülmesini istemiyorsunuz. Sanal duvar ekleyebiliyorsunuz. Mesela döndüremedik. Mesela soldaki alana girmeyecek. Böyle sanal duvar oluşturarak o günlük oraya girmesini engelleyebiliyorsunuz. Alan düzenleyici. Burada alanları bölebiliyorsunuz. İsmini değiştirebiliyorsunuz. Veya birleştirebiliyorsunuz. Mesela oda 2'yi bölmek istiyorsunuz. Neden bölmek istiyorsunuz? Biraz önce anlattığım gibi işte şurada halı yok. Paspas yapacak. Şurada halı var. Buraya paspas yapmasını istemiyorsunuz. O zaman bölmeniz gerekiyor. Odayı seçtikten sonra böl diyorsunuz. Ondan sonra bir çizgi çiz diyor bölmek için. Ondan sonra böl deyince bölecek. Bekleyelim. Böldükten sonra da isimlendirme yapabilirsiniz. Evet, böldü. Mesela çok küçük alanı böleceksiniz. Ona izin vermeyebiliyor. Mesela odayı seçtik. Şurada çok küçük bir alan bölmek istiyorsunuz. Ne diyor? Bölme çizginin uçları odanın kenarından şöyle yapalım.
Böyle bölme sıkıntısı yapabiliyor. O zaman yapacağınız şey şu iki odayı birleştireceksiniz. Ondan sonra şu küçük çizgiyi çekeceksiniz. Tek parça olarak algıladığında böyle sıkıntılar olmuyor. Bu da küçük bir not olarak aklınızda kalsın. Haritayı sıfırlayabiliyorsunuz. Eğer kabloya takılı ya da elinizde manuel robotu yerine dakına koydunuz ya da bir yerde kaldı, cihaz düzeyini ayarla diyerek o anki konumunu anlamasını sağlayabiliyorsunuz. Temizlik robotu aranıyor. Buna tıklarsanız robotunuz nerede olduğunu, işte bir yerde takılı kaldı, bulamıyorsunuz ki bulmama olasılığı yok. Çünkü nerede takıldığını burada görebiliyorsunuz. Yani söz gelimi bir yerde unuttunuz. Buradan robotu ara diyerek o ben buradayım diyor. Uzaktan kumanda işlevi de ileri geri sağ sol olarak çalışıyor. Cihaz adını değiştirebiliyorsunuz. Konum yönetimi, burada hangi odada olduğunu seçebiliyorsunuz. Otomasyon, burada otomasyon biraz Mi Home uygulamasıyla entegre. Mesela hava temizleyiciyi şu saatte çalıştır, ardından süpürgeyi de çalıştır deyip denilebiliyor. Böyle kombine hareketleri yapabiliyorsunuz otomasyonla. Cihaz güncelleştirmeleri, şu an cihazımız 3.5.3.17 sürümünde. Ve ek ayarlara bakalım. Burada da ağ bilgileri ana ekrana ekleyin seçeneği var. Evet, başka bir ayar var mı diye bakıyorum. Otomasyon işine bakalım son dakikalarımızda. Otomasyonu buradan da girebiliyorsunuz, oradan da girebiliyorsunuz. Mesela bir otomasyon ekleyelim. Burada ilgili cihazlarınızı listeliyor. Program diyelim. Günlük. Saat 10'da. Burada birkaç tane ayar verdi. Bir ortamı çalıştır diyoruz. Burada robotumuzu seçiyoruz.
Temizliği başlat diyoruz. Burada işte detaylıca ne yapılacağını söylüyor. Buna ekstradan diğer o hava temizleyicileri de ekleyebiliyorsunuz. Bu detaylı siz öğrenebilirsiniz. En son mesajlaşmada da robotun son mesajlarını görebiliyorsunuz. Burada temizleme bitince size programa, Mi Home'a uyarı olarak gönderiyor. Başka ekleyeceğim şu anlık bir şey yok. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın.